Onur Koleji'nden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karışım deneyi yapacağız. E, derslerimizde de öğrenmiştik biliyorsunuz. İki türlü karışımımız vardı. Biri homojen karışım, diğeri ise heterojen karışım. Homojen karışımlar arkadaşlar birbirlerine karıştıklarında tamamen birbiri içerisinde çözünen ve tek bir görüntüye sahip olan karışımken, heterojen karışım ise birbiri içerisinde maddelerin karışmadığı ve ikili üçlü görüntülerin meydana geldiği karışımlardı arkadaşlar. Şimdi elimizde bazı malzemelerimiz var. Gördüğünüz gibi iki tane bardakta suyumuz, biraz sıvı yağımız ve şekerimiz var arkadaşlar. İlk olarak isterseniz şekerimizden bir miktar alalım ve suyun içine atalım ve karıştıralım. İyice karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, tamamen çözülmesi için iyice karıştırmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki şeker ne yapar arkadaşlar? Suyun içerisinde çözünür. Bunu zaten derslerimizde öğrenmiştik. Tuz da aynı şekilde. Tabii suyumuz soğuk olduğu için çözülme işlemi biraz zor olabilir. Eğer siz bunu sıcak suda denerseniz arkadaşlar çözülme işlemi biraz daha hızlanmış olacak. Sanırım şu anda evet çözündü. Evet gençler. Şimdi ise sıvı yağımızı alıyoruz. Diğer bardağımızın içerisine atıyoruz. Evet gençler. İsterseniz biraz yine karıştırabiliriz. Evet arkadaşlar. Şekerli suyumuz, sıvı yağ su karışımımız. Burada sıvı yağ su karışımı heterojen karışımı örnektir. Çünkü sıvı yağ ile su birbiri içerisinde çözünmez ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yağ üstte kaldı, su ise alt kısımda. Çünkü yoğunlukları farklı. Bu kısımda ise arkadaşlar şeker suyun içerisinde çözündüğü için tek bir görüntü söz konusu oluştu. Yani bizler bu suyun tadına bakmadan içerisinde şeker olup olmadığını ne yapamayız? Algılayamayız. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte karışım deneyi yaptık. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.